Yani şurasıyla ön kolu birleştireceğiz. Bu durumda ya şuradaki aldığımız 7 santimi mezurayla ölçersiniz, taşırsınız ya da kol oyuntularını kol oyuntularına denk getirerek onu yaparsınız. Ben şimdi ne yapacağım? Burada 7 santimi şekline göre ölçeceğim. Bunu alacağım. Şuraya bir işaret koyacağım. Bu işaretimle bunu kalıbımdan kumaşıma, kumaşımdan da kol takarken denk getireceğim işaretler olarak anlayacaksınız buradan da. Şurada bir işaret, şurada bir işaret. Aynı zamanda size güzel kursiyerimin çıkardığı güzel kalıpları da şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın modeli çizdi, yazılarını yazmış. Ne kadar güzel yetişmiş değil mi? Aferin bana, aferin Hanife'ye diye <laughs> şu şekilde gösteriyorum. Alkışlıyoruz Hanife arkadaşımızı. <laughs>